Geçen gün bir video paylaştık. Yemek yemeniz gerekiyor, yemek yemeyenler kilo alır demiştim. Yemek yemeyenler sağlıksız gıdaya geçer demiştim. Fakat bir yanlış anlaşılma oldu. Bunu kontrol hastamızdan öğrendim. Şunu söyledi. Hocam ben sizi dinledim. Her acıktığımda yemek yiyorum. Öyle değil, onu demek istemedim. Her acıktığınızda yemek yemek kontrolsüz yemeğe giriyor. Porsiyon kontrolsüzlüğüne giriyor. Bu da sizi obeziteye götürür. Benim demek istediğim şey şu. Düzenli beslenmek demek. Yani sabah, öğlen, akşam yemek yemek, aralarda da ara öğün tüketmek. Budur. Yoksa her acıktığınızda düşünsenize, yemek yediniz, yarım saat sonra bir daha acıktınız. Yediniz, yarım saat sonra bir daha acıktınız. O zaman topladığımızda bir kova yemek oluyor. Bu kontrolsüz yemek oluyor. Öyle değil. Ve açlıktan çok korkuyorsunuz. Sanki açlık düşmanmış gibi. Yani aman acıkmayayım, acıkırsam başıma bir şey gelecek gibi bir korku var hep sizde. Toklukta nasıl ki şikayet etmiyorsak, tokluk nasıl ki normal bir şeyse açlığın da fizyolojik bir durum, insanoğlunun yaşayabileceği bir durum olduğunu bilin. Yemek yiyorsunuz. Eğer yarım saat, bir saat sonra acıkıyorsanız beyninize şunu söyleyeceksiniz. Evet, ben acıktım ama öğünüm gelmediği için yemeyeceğim. Siz bunu diye diye bir süre sonra beyniniz sizi yönetmeyi bırakacak. Siz beyninizi yönetmeye başlayacaksınız. Onun için lütfen yemek yiyin derken düzenli bir şekilde yemek yemekten bahsediyorum. Her acıktığınızda değil. Hatta şöyle bir örnek veriyorum. Bütün hastalarımız bilir. Yolculuk yaptığınızda, idrara sıkıştığınızda hemen tuvalete gitmiyorsunuz otobüsü durdurup yol kenarında. Nereye bekliyorsunuz? Durağı bekliyorsunuz. Açlık da bunun gibi. Her acıktığınızda yemeğe gitmeyeceksiniz. Yani midenizin guruldaması veya midenizin acıkması bu bir alarm değil. Sadece size bir uyarı veriyor ama yönetim sizde olacak. Evet, midenizi dinleyin, vücudunuzu dinleyin ama yönetim sizde olacak.